Ekmeklerimizi fırına verdik. Diğer işlere bir bakalım. Hadi kolay gelsin. Merhabalar. Bize bugün aynı işler. Hepsi birbirine benzer. Bugün serayı temizledik. Onu arkadaşlar yumurta kabuklarımızı atmıyoruz. Toprağa onları atıyorum. Burada da bir kova külüm var. Onları da olduğu gibi atıyorum. Bazı yerlerde diyorlar ki işte yumurta kabuğunu sirkeyle erit, blenderla yap. Fakat benim o kadar zamanım yok. Bu yumurta kabukları bu sene faydası olmasa gelen seneye. Ben nasılsa her sene atıyorum. Yediğimiz yumurtaları hiçbir tanesini ziyan etmiyoruz. Şöyle bütün bahçeye, bütün seranın içine atıyorum. Kimyasal gübre at, atmıyorum. Böyle buraya Allah izin verirse inşallah gelen sene domates ekeceğiz. Mart ayında. Gelen seneye üç ay kaldı tabii ki. Allah sağlık versin inşallah. Koronadan kurtulacağız. Hayırlısıyla. Burada da ektiğim kıvırcıkları daha önce de çekmiştim. Ne kadar çabuk büyüdüler. Havalar iyi gittiği için onlar da tabii büyüyor. Böyle atıyorum. Böyle her yediğimizi getirip topluyoruz, biriktiriyoruz. Sonra da pırpırla bir çapa. Şimdi de Hasan Efendi külü bir atayım. Böyle. Oh, misler gibi. Bir gram kimyasal atmıyoruz. Doğal. Bu odun külü de azot vazifesini görüyor arkadaşlar. Evet, şöyle döküyorum. Çapalanınca onlar karışacak. Yazın da suyla veriyorum. Sulandırıp da. Şöyle de verelim. Burası paket olmayacak bu sene. Burası şey olacak. Domates sırası. Buna sıra geldi. Ekmeğimi yaptım, fırına attım. Bu arada ekmek işimiz de var. Peynir de mayaladım. Peynir de süzülecek. Bugün çok işimiz var arkadaşlar. Aynı tas, aynı aman bizde her gün. Hemen hemen birbirine benzer işler.
Peynir videosunu paylaşmıştım. Detayını. Bugün detaylı veremeyeceğim. Çok işim var. Başka bir zaman tekrar inşallah veririz. Kül bitti. Burayı bugünkü fırından külleri atacağız. Bugün fırını yaktım ya. O külleri atacağım oraya.
Kesin.
Evet arkadaşlar, bahçe çapalanıyor. Şöyle bir bakın. Evet. Bahçe çok güzel çapalandı. Evet arkadaşlar, demiştim bugün peynirim de var. Peynirim çiğ sütten. on litre süte bir kapak maya koydum. Hazır peynir mayası marketten aldım. Çocukluğumuzda herkesin böyle bahçe girişinde, mutfak girişlerinde böyle demirleri vardı. Asıyordular köylerde. Çocukluğumuz öyle geçti. Ben de size bunu bir paylaşayım diye gösterdim. Öyle arkadaşlar, bugün iş çok. Ekmek fırında, peyniri burada. Biraz bu bir saat kadar burada süzülecek. Sonra bunu baskıya koyacağız. Motorcu çalışıyor. Bulgur gibi yapmış seranın içini. Maşallah. Maşallah benim motorcuya. Oh, ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, seramız oldu. Tertemiz. Boruları da koyduk. Yağmur suları gitsin diye. Yağmur, yarın yağmur bekleniyor. İnşallah yağar. Yağmur suları seranın içine girsin diye. Sera mis gibi oldu. Sağ olsun eşim bugün biraz mıntıka temizliği de yaptı. Şöyle bir göstereyim. Şöyle biraz mıntıka temizliği. Yapraklar çok fenaydı burada. Çok fidanlardan tüm yapraklar anca döküldü. Şöyle seranın etrafına süpürdü. Oh, kedi de ne güzel yatıyor. Ondan rahatı yok. Hilka. Hilka. Rahatını bozmuyorum kuzum.
Tavuklar da çalışıyor maşallah. Yumurta. Evet arkadaşlar, bir güne neler sığdırdık. Ben akşamdan ekmeğimi yoğurmuştum. Ekşi mayalı olduğu için pek çabuk kabarmıyor. Ona göre ayarlıyorum kendimi.
Hay maşallah be.
Bugün bugün ekmeklerimi de pişirdim. Serayı da temizledik. Başka neler yapmıştık Hasan Efendi? Çok işler yapacağız daha. Soğan ekeceğiz.
Soğan, soğan yeri hazırladık.
Ha, peynirimi ayarladım, onu süzdüm. Oh maşallah İsmail Bey te- telefon telefon üstüne. Bekliyor ekmeği. Bir de ekmek kim beklemez? Oh maşallah. Arkadaşlar yüzde yüz ekşi maya. Gram bakmaya yok. Azıcık koydum, çok koydum, öyle bir şey yok. Azıcık koyduysan o ekşi mayalı ekmek değil. Ve köy ekmeği de değil. Evet. Allah. İşte bu be ekmek maşallah. Bu arada kahvelerimiz de bekliyor. Kahvelerimizi de içeceğiz. Onu da fırsat bulacağız inşallah. Oh, oh, oh. Maşallah. Evet. Tam buğday unundan da yaptım. İki tane kara ekmek. Eskiden büyüklerin dediği gibi kara ekmek. Ama çok lezzetli. Oh. Maşallah, maşallah.
Var mı da?
Bir tane daha var. Allah versin bereketini. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah.
Hmm.
Böyle güzel fırınlar, bahçeler. Onlar da ekmek yapsın. Allah hiç kimseyi de aç bırakmasın. Aç. Evet, bakalım hangisini seçeceğiz.
Hayvan severler seni topa sokacak.
Hayvan severler baksınlar işine. Onlar benden çok yiyorlar.
Yani işte, ha?
Onlar benden çok yiyorlar.
Ya senden çok yiyorlar da.
Evet. Çok uslu oturuyorsunuz.
Cani, cani ilan edecekler bizi burada.
Bak bak, seni mi yiyelim?
Hı hı. O, o.
Ah ne uslu ne uslu duruyor. Biliyor işini ya. Hadi bakalım yakalayabilecek mi?
Sen yakalayıver. Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Yakalayamadım. Hadi gir. Hadi gir kümese. Hadi gir kümese. İşte o bana göre iş değil. Kıl payı kaçırdım ama. Haydi gene küçük kümese.
Kaçalım yok artık. Gel bakayım, gel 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 gel.
Aha. Can tatlı. Aferin avcıya. Ceviz kabukları nerede Hasan? Arabadan atmadın herhalde.
Bedriye Hanım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun, ne ki?
Arpacık ekiyorum. Soğan olacak inşallah.
He.
Bak arpacıklarım çok minicik. Bu mevsimde ekersem soğanlar çok güzel oluyor. Hiç e, tohum çıkarmıyor. Yani erkek soğan olmuyor. İlkbaharda da ekersem bu minicik soğanlar hiç baş yapmıyor. Doğru dürüst olmuyorlar.
Hmm.
O yüzden kıştan ekince güzel oluyor. Böyle bu ipi de gerdim. Kazmak istemesin bana. Hizayı yakalamak için. Ektiğim yere basıyorum. Onlar yine çıkıyor. Olmayacak diye bir şey yok toprağa girdikten sonra.
Ek, ek bakalım görelim.
Bir hafta sonra da kısmetse ekmek yaptıktan sonra kül atacağım üzerlerine. Gübre niyetine. Azot.
Hmm.
Fenli gübre kullanmıyoruz biliyorsun. Sağlıklı beslenmek için. Şöyle. Dört sıra birden gidiyorum. Ekti, ektiğim yere de basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Geçen sene arkadaşım altı kilo soğanı bir saatte ekmiş. Bakalım ben kaç saatte ekeceğim bir kilo soğanı. Tabii benimkileri çok ufak olduğu için biraz zor.
Burada da çilekler var.
Evet, çilekleri de ektik. Sağ olsun Arif abla verdi.
Olacaklar inşallah.
Bizimkileri kurumuştu. İnşallah onlar da olacak.
Buralara bakalım ne ekeceğiz? Nohut mu ekeceğiz yine? Ne ekeceğiz?
Buraları daha boş. Bakalım.
E bir şeyler ekeceğiz inşallah.
E işte bahçe ileri doğru devam ediyor.
Evet, bahçe ileri doğru büyük iş çok. Arkadaşlar soğanları ektim. Bir tane de pembe gül çekeyim size dedim. Güzelliğe bakın. Yılbaşı geldi. Hala da güller var. Pek ayrı alamet değil. Yarın yağmur bekleniyor. İnşallah yağmur yağar. Patlar da hala böyle can çekiştiriyorlar. Goncalara bakın. Güllerimi de budayamıyorum. Sürekli goncaları var. Nasıl budayayım? Kıyamıyorum ki. Arkadaşlar kırmızı gülle de videomu kapatayım. Hepinize iyi günler diliyorum. Tabii ki iyi akşamlar oldu. İyi akşamlar diliyorum.